Koş Ayas Koş.
Merhaba günlük. Neler oldu neler. Nereden başlasam bilmem ki. Özgür abim ve Mustafa abim koşu takımındaydı ya. Aslında bütün hikaye bununla ilgili. Bayram Ali öğretmenimiz bize bayrak töreninde bir yarış düzenleneceğini söyledi.
Çocuklar, size bir duyurum var. Her yıl düzenlenen okullar arası orman koşusu yarışması yaklaşıyor. Bu yıl okulumuz adına Özgür ve Mustafa arkadaşlarınız bu yarışmada yarışacak. Arkadaşlarınız okulumuzu en iyi şekilde temsil etmek için canla başla çalışıyorlar. Biz onlara çok güveniyoruz. Şimdi hep beraber onlara bir moral alkışı istiyorum. Bu yıl okulumuz adına Özgür ve Mustafa arkadaşlarınız bu yarışmada yarışacak.
Özgür abim de Mustafa abim de çok heyecanlıydı. Her gün okuldan sonra koşuya çıkıyorlardı. Ben de onları yalnız bırakmıyordum. Belki bir şeye ihtiyaçları olur diye her gün yanlarından ayrılmıyordum.
Ayas'a bak ya. Her gün bizimle koşa koşa bizim kadar hızlı oldu ha. Seneye o da katılsın yarışa.
Vallahi doğru söylüyorsun teyzeoğlu. Her gün bize daha çok yaklaşmaya başladı. <laughs> Aferin oğlum Ayas. Sağ ol Mustafa abi. Fena mı? Ben de spor yapmış oluyorum sayenizde.
Aferin aferin. Ne demiş atalarımız? Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur. Hadi yakalayın beni.
Geliyorum teyzeoğlu. Şimdi yakalayacağım seni. <laughs> Sağlam kafa sağlam vücutta mı bulunur? Yeni bir atasözü galiba. Ne demek acaba? Özgür abi, Mustafa abi, bekleyin. Ne yalan söyleyeyim, Özgür abimin söylediği atasözünü anlamamıştım. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur demişti ya. Ben de babama sordum.
Bak oğlum, mutlu ve güzel bir hayatımız olsun istiyorsak hem akıl sağlığımızı hem de vücut yani beden sağlığımızı korumalıyız. Bedeni sağlıklı olan insanın aklı da sağlıklı çalışır. Mesela karnının çok ağrıdığını düşün aslanım. Böyle kıvranıyorsun. O haldeyken matematik ödevini yapabilir misin?
Yapamam.
O zaman karnının ağrımaması için ne gerekiyorsa onu yapacaksın. Üşütmeyeceksin, doğru besleneceksin, yani sağlığını koruyacaksın.
<laughs> Harika, teşekkür ederim babacığım. Bir atasözü daha öğrendim.
Aferin sana koçum.
Şu babam da ne çok şey biliyor günlük. Çok kitap okuyor ya, ondan olmalı. Neyse, ne diyordum? Ha, yarışa çok az kalmıştı. O gün Özgür abimlerin yanına giderken Şimşek'e de uğradım. Bir gün görmesem özlüyorum onu. Annesi babası yanında yoktu. Biliyor musun günlük? Galiba hala onlardan korkuyorum. Şimşek yalnız galiba. Harika. Şimşek. Dur oğlum dur. <laughs> Çok gıdıklanıyorum çok. <laughs> Çok mu özledin sen beni yaramaz? Ay kıyamam, ben de seni çok özledim.
Ha?
Bu aralar yanına gelemiyorum Şimşek. Özgür ve Mustafa abim orman koşusuna katılacak. Hep onlarla çalışıyorum. Keşke annem baban izin verse de seni de yarışa götürsem. Ne güzel olurdu değil mi? Ama baban hayatta izin vermez. Ama söz, yarış bitsin her gün geleceğim. Anlaştık mı? Şimdi gitmem gerek. Özgür abimler beni bekliyor. Ay, Şimşek'in halini görmeliydin sevgili günlük. Üzgün üzgün baktı arkamdan. Ben de çok üzüldüm. Ama onu götüremezdim. Annesi babası çok kızar biliyorsun. Kaç kere kovalandık bu yüzden. Mustafa abimle Özgür abim belki de o yüzden bu kadar hızlı koşabiliyorlar. <laughs> Yarışa bir gün kalmıştı. O gün okul çıkışında servise doğru giderken Özgür abimle Mustafa abimi gördüm.
Ayas. Gel teyze oğlum gel.
Görüşürüz.
Ekmek arası bir şeyler yiyoruz. Sana da ısmarlayayım.
Ne şaşkın şaşkın bakıyorsun oğlum, gel sen de.
Nefis olmuş amca. Eline sağlık.
Afiyet olsun yeğenim. En güzel ekmek işi bende. Gel gel. Hüsrev amcanın ekmek işini yemeden gitme. Sen de gel.
<laughs> Oğlum senin karnın aç değil mi?
Hem de nasıl aç Özgür abi. Ama aslında karnım da çok açtı ama aklımda Erkan dayımla Nalan yengemin söylediklerinde kalmıştı. Onlar gıda mühendisiydi. Yiyecek içeceklerle ilgili her türlü şeyi biliyorlardı.
Aman çocuklar, dışarıda satılan ve nasıl yapıldığını bilmediğiniz yiyeceklerden uzak durun. Sağlık kontrolü yapılmamış böyle açıkta satılan yiyecekler çok zararlı olabilir.
Onlar mikrop kapmanıza, hastalanmanıza ya da Allah korusun zehirlenmenize yol açabilir.
Şşt, teyzeoğlu nereye gittin? Söyleyeyim mi sana da bir çeyrek ekmek?
Yok Özgür abi, teşekkür ederim. Ben evde yiyeceğim. Annem bugün mis gibi dolma yapacaktı. Aslında keşke siz de yemeseydiniz.
Aç aç oğlum aç. Eve kadar dayanamadık işte.
Ama yine de.
Hadi hadi, servis seni bekliyor teyzeoğlu.
Tamam, yarın görüşürüz.
Görüşürüz teyzeoğlu. Selam söyle teyzemlere.
Görüşürüz. Anneciğim dolma harika olmuştu. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun annesinin kuzusu.
Özgür ve Mustafa'yla koşmaktan bu ara iyice iştahın açıldı Ayas'cığım.
Vallahi ablam haklı. Böyle koşmaya devam edersen yakında olimpiyat oyunlarına bile katılırsın be oğlum.
Olimpiyat oyunları mı? O ne demek abi? İlk defa duyuyorum.
Olimpiyatlar 4 yılda bir yapılan, pek çok ülkenin katıldığı bir spor yarışmasıdır. Yani olimpiyatlarda dünya üzerindeki ülkeler çeşitli spor dallarında birbirleriyle yarışır. İşte aklına ne gelirse. Yüzme, koşu, bisiklet, güreş. Kazananlar da o yılın olimpiyat şampiyonu olur.
Kazanan ilk üç kişi kürsüye çıkıp madalyalarını alır. Birinciye altın, ikinciye gümüş, üçüncüye bronz madalya verilir. En güzel tarafı da birinci olan sporcunun ülkesinin milli marşı dinlenir.
Gerçekten mi?
Ve bu yılın en iyi koşan sporcusu, olimpiyat şampiyonu Türkiye'den Ayas Şimşek.
Ayas, oğlum nereye daldın yine? <laughs>
İstersen sonra sana RGG'den olimpiyatlardan birkaç yarışı izletebilirim.
Aslan abim, bu harika olur.
Ay, yarınki orman koşusu için çok heyecanlıyım.
Ben de abla, ben de. İnşallah Özgür ve Mustafa abim kazanır da bizim okul birinci olur. Heyecandan uyuyamayacağım bugün.
Sen bu kadar heyecanlıysan kim bilir Özgür'le Mustafa nasıldır?
Hay Allah, nerede kaldı bu çocuklar?
Gerçekten nerede kaldılar baba? Saatler önce burada olmalıydılar.
Bilmiyorum ki aslanım. Trafiğe takılmış olabilirler.
Bayram Ali hocam.
Hah, Kadir enişten geldi bak.
Hocam kusura bakmayın. Özgür ve Mustafa dün okul çıkışı yedikleri bir şeyden dolayı zehirlenmişler.
Ha?
Hastanedeler.
Ne?
Çok geçmiş olsun Kadir Bey.
Nasıl durumları şimdi?
Çok şükür iyiler kayınço ya. Ya serum takıldı ama bizi epey bir korkuttu keratalar.
Gerçekten çok üzüldüm. Dün okulun önündeki seyyar satıcıları okul yönetimine şikayet etmiştim ama sanırım geç kalmışım. Tüh.
Öğretmenim şimdi bizim okulumuz yarışmayacak mı?
Evet Selin'cim. Bu durumda yarıştan çekildiğimizi açıklamamız gerekiyor.
Ayas yarışsın öğretmenim. Önemli olan katılmak değil mi?
Ha?
Ne? Ben mi yarışayım?
Ayas mı?
Evet öğretmenim. O da her gün Özgür abilerle koştu, çalıştı. Çok hızlı koşabiliyor.
Bilmem ki. Ayas. Ne dersiniz Ahmet Bey?
Ayas olur derse bizim için sorun olmaz. Ayas?
Tamam, elimden geleni yaparım öğretmenim.
Harikasın Ayas. İşte benim kahraman arkadaşım. Yaşa Ayas. Ne oldu aslanım, korktun mu yoksa?
Bu çocukların hepsi benden büyük. Nasıl geçeceğim onları?
Olimpiyatları düşün koçum. Önemli olan o yarışmalara katılmak. Sen sadece elinden gelenin en iyisini yap. Tamam mı? Biz tüm kalbimizle yanındayız minik fare.
Tamam abi. Şimdi olmaz Şimşek, sen de nereden çıktın? İşte şimdi yandın Ayas. Bu sefer beni kesin yer. Daha hızlı koş Ayas. Daha hızlı koş Ayas. Bu şimşek beni nasıl buldu ya? Bence bu köpek kesin dilimizi anlıyor.
Vay, demek yetiştin ufaklık. Aferin sana. Gören de kovalayan var sanır.
Hem de nasıl kovalar abi bir bilsen. Aa, hızlanmam lazım.
Hadi koçum benim. Koş babacığım, hadi.
Aslanım be! Fırtına gibi geliyor baba, baksana.
<laughs> Aferin sana oğlum. Ha?
Ha? Yarışı kazandığıma hala inanamıyorum sevgili günlük. Tamam, çok koşmuştum, çok çalışmıştım ama Şimşek'le babası azman olmasaydım ne yapardım bilmiyordum. Sonra abimin anlattığı olimpiyat törenleri gibi bir ödül töreniyle bana madalya takıldı. Herkes alkışladı. O an hiç bitmesin istedim. Özgür abim ve Mustafa abim de duyunca çok sevindiler. Onlar da bir daha dışarıda satılan yiyeceklerden yemezler. İşte böyle sevgili günlük. Çok güzel bir gündü ama çok yoruldum. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.
Bugünkü günlüğünüz başarıyla kaydedildi.
Yepyeni bölümlerini ilk sen izlemek istiyorsan hemen buraya tıkla ve kanalıma abone ol. Yeni yüklenen videolardan ilk senin haberin olsun. İlk sen izle.